Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tan tek çekmediğim bir video kaldı. Komut bloğu ve görünmez bariyer, yani adı bariyer ama aslında görünmez blok. Bakın göstereyim. Bak. Şimdi böyle sadece bunu eline aldığında gözüküyor. Bunu bıraktığında görünmez. Bak uçuyorum. Ama uçmada falan değilim. Şöyle bir şey de değilim. Bak atıyorum. Attım. Artık öyle bir şey kalmadı. Tabii şu kılıçları saymayalım. Onları daha yeni yaptım. Sonsuzluk yayı yapacağım bunun adında. Keşke yanımda telefon olmasaydı. Aslında tabletim var yani. Tabletten çekiyorum videoları ama yanımda ablamın telefonu var. Neyse. Şimdi buraya şöyle bir çizgi. Buradan sonra give yazıyoruz arkadaşlar. Give. A'ya basılı tutunca et oluyor arkadaşlar. Et P. Bakın bende olmuyor bazen. Böyle kendim command bloku böyle şey yazınca olmuyor. Bunu silip kendim yazmam gerekiyor. Block. Ha, bakın pardon. Bende öyle şey olduğu için olmadığı için siz de yazın, onu olacaktır. Ben göstereyim yine de. Command değil bu arada. Command T command böyle block çık çık çok iyi. Bak verdi. Bunu böyle kod fon yazarak, ben kod falan bilmiyorum ama neyse. Şimdi görünmez blok nasıl alınır onu göstereceğim. Bu çok basit. Give at p. Bakın yazdığım aynısını yazın. Sakın hata yapmayın. Bar diğer. Bakın böyle şöyle falan üstünden atlanabiliyor. Arkadaşlarınıza falan şaka yapabilirsiniz böyle. Neyse, dünyamı kirletmek istemiyorum. <laughs> Dünyayı kirletmek. Görünmez bloklarla kirleniyor. <coughs> Arkadaşlar çok az. Vales'in de. <coughs> Lan gerçek hastayım. <coughs> Olsun, taklidini yapacağım. Arkadaşlar çok hastayım. Her beyni bana bir lira. Kendime opera ilaç alacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi neden bilmem kaç gündür. Bir dakika sesimi değiştir. Tamam değiştirdim. Neden bilmem kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Abi çekiyorum. Video fikri yok. Öylesine boş, o kadar salak salak videolar çektim ki. At bir de atmadım bir de. Çünkü çok salakça videolar. Sonra doğru düzgün video buldum. Yani o yüzden Şimdik iyi. Artık video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. YouTube'u bıraktım diye bir şey yok. Bu arada mod. Sakın böyle bir şey olduğunu san. Oğlum bu çok büyük lan. Böyle büyük değildi bu. Lan sana vurulmuyor. Ne? Bebek zombi sesi. Normal zombi sesi. Nasıl bir mod lan? Neyse. Arkadaşlar hani animasyon kanalı vardı ya. Alex, ay Alex diyorum, Alya diye böyle. X Alya X diye. Arkadaşlar o benim videolarımın bazılarını tekrarlarsa sakın böyle kötü yorum falan yapmayın. Ondan ben isterim. O benim servis arkadaşım olduğu için. Servisten bir arkadaşım. Yani on, onun beğenileri çok kötüydü. Benim en çok beğenilen videolarıma bak ve aynısını çek dedim. Yani benim videolarımı tekrarlarsa çalıcı falan demeyin yani. Çaldı falan demeyin yani. Ben istedim. Çünkü iyi biriyim. Ama gerçekten kanalı kanalı kaç yıllıkmış. Ama kaç gündür animasyon videosu çekiyormuş. Beğenisi kaç? Yani abonesi kaç? sekiz. Benim abonem kaç? Oyun videosu çekiyorum. Bence olay şu. Animasyon artık bu dünya sevmiyor. Animasyon istemiyor bu dünya. Artık oyun videolarını bilmedikleri biraz oyunları bilmek istiyorlar ve bunu ben çekiyorum. Bunları ben çektiğim için de herkes benim kanalıma abone oluyor. Onun da sekiz abone. Ve ben bile varım içinde. Ve benim fake hesabım da var. Fake hesabımdan da abone oldum. Gerçek bu hesabımdan da, video çektiğim hesabımdan da abone oldum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmiyorum. Bu dünyayı da atmayacağım. Çok güzel. Yani burada ev falan yapmayı düşünüyorum. Videolar falan çekerek. Ve video fikri bulduk adında. Neyse bir girsin. Gir. Yani çık. Karakterlerimi göstermek istiyorum size. Aşırı fazla karakter var. Gördüğünüz gibi. Aslında eskiden ben hiç karakter almazdım. Hep karakter yapardım böyle. Avradıma her şeyi yapardım böyle. Hangi karakteri bulursam yapardım. Iron Man bile vardı be. Iron Man gerçekten çok iyiydi ama bir tek zırhı siyahtı. Onu sevmemiştim. Yani tek şimdi yaptığım benim karakter bu. Bu arada bunları almak için para ödemeniz gerekiyor. Veya bakın. Ben de her şey beleş. Bakın gördüğünüz gibi hiç kilitli bir şey yok. Bak kanatlara bak. Oh oh kanatlara bak bak. Şu da var. Bunu Iron Man'e taka takabiliyoruz. Şu boş bir karakterim var. Onun yerine Iron Man yapmayı düşünüyorum. Ha, şu takacağım.
Çoğunlukla bunu kullanıyorum. Ama neyse. Nasıl bu kadar şey param yok. Bak sıfır. Bak gözükmüyorsa bak gözüküyordur, sıfır. Nasıl mı yapıyorum? Tabii ki de adam Happy Mod'dan. Bu nasıl oluyor? Göstereyim hemen. happy mod nokta com. Google'dan hemen indirebiliyorsunuz veya arama motorundan falan filan böyle. Burada yeni güncelleme geldi. Çok kötü. Her girdiğimizde böyle yapıyor. Basıyoruz, bir şey olmuyor. Allah'ım belası. Neyse. Buraya girip Minecraft yazıyoruz. Ve ilk çıkan herhalde gerçek Minecraft'ın hangisi olduğunu biliyorsunuzdur siz de. Buna tıklıyorsunuz. Aşağı inin. Hatta inmeyin. Her yeni güncelleme geliyor. Yeni güncellemeler buraya da geliyor. Buradan bak, o burada orijinal tıklayıp indir deyin. Yani orijinal tıklamayın da buradan en çok çalışmalı olanı indirin. Mesela bak altmış çalışma diyor. altmış çalışmayı indir deyin. Sakın daha hızlı indirmeye tıklamayın. Böyle The Fast diye bir uygulama indiriyor. O çok yavaş indiriyor. Hiç daha hızlı falan değil. Neyse, burada indir deyin. Gitgide inmeye başlayacak. Bakın göstereyim hatta. Birazcık uzun sürüyor ama neyse. Bakın indirmesi bittikten sonra bu... Nasıl anlatayım şimdi ben onu? Bak hatta şöyle anlatayım. İndirmesi bittikten sonra şuraya tıklayın. Şu işaret ettiğim yer. Oraya tıklayıp indirilmesi bitenlere tıklayın ve burada bak Minecraft var. Onu kur deyin. Zaten o indirilecektir. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Bay bay. Görüşürüz.